Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir Edirnekapı Kuş Pazarı videosuyla sizlerle beraberiz. Biliyorsunuz yasaklar kalktı. Bugün pazar. dört Haziran pazar.
Abi nerede o abi?
Pazar sabahın erken saatlerinde dolmaya başladı. Tezgah yok, salma kalmadı. Kuş getirenler kuş dolu. Yani kafeslerin hepsi kuş dolu.
Samet çek Samet.
Abi hepsini çekeceğiz. İlk önce bir pazardan bahsedeyim. Pazara alındı.
Aynen. Daha bu saatte paket vallahi.
Pazar yani sabahın köründe sabah neşelendi.
Tam tam balık istifi.
Tam balık istifi. Bütün tezgahlar doldu.
Paket.
Bütün tezgahlar doldu. Müşteri de çok maşallah bugün. Böyle bugün Sevinç abinin tezgahı da dolu maşallah. Abi bugün pazar oldu.
Bugün iyi mal var.
Nasıl oldu?
On numara, on numara.
on numara değil mi?
Süper, süper.
Sabahın daha erken saatleri maşallah var bugün pazarın.
Görüyorsun. Tam paket vallahi.
Kuş da dolu abi. Çeşit de dolu.
Aynen, çok kuş var.
Görmediğimiz ırklar da gelmiş. Çeşit çeşit ırklar.
Aynen, değişik değişik. Her çeşit kuş var. Baksana maşallah.
Fiyat, fiyatlar nasıl oldu Sevinç abi?
Fiyatlar biraz düştü.
Biraz düştü değil mi?
Düştü biraz.
Pazar olunca
Havalar ısındı, tatil yaklaştı. Onun için
tatil yaklaştı. Fiyatlar düştü. Evet şöyle şuradan başlayalım arkadaşlar. Şöyle bugün tipler maşallah.
O salmaları alacaksan nereye alacaksan al. Orada, or, oraya orada, oraya oraya atacaklar. Oraya atacaklar. Vallahi geliyorlar. Çünkü kavga ediyorum çünkü salma yok ya. Sen ver parasını. Tamam vereyim.
Şöyle arkadaşlar bütün bütün tezgahlar doldu.
Kavga ediyorum orada. He olur. Olur abi, öyle yapayım. Aynen.
Sevinç abi fiyatlarımız ne abi?
Hangileri? Tipler mi?
Tipler, dönekler.
Tipler sarılar takım iki yüz elli.
Tipler iki yüz elli. Dönekler abi. Dönekler de görüyorum güzel.
Dönekler takım yüz lira olur, yüz yirmi lira olur. Kuşuna göre.
Dönekler yüz yüz yirmi lira arkadaşlar.
İyi dönüş kuşları var. Tipler var.
Şöyle tiplerin de maşallahı var abi. Kara kafa tipler var. Sarı kafa tipler var.
Var var, güzel tipler var.
Bu hafta tezgah neşeli, hareketli.
Çok güzel. Bu hafta para evi sattık yatırdık.
<laughs> Evi sattı.
Evet. Arabayı da sattık.
Abi bereketli olsun inşallah. Arkadaşlar dediğim gibi bol bol tezgahlar hepsi dolu. Buradakiler fiyatlar ne abi?
Satılık değil bunlar. yüz elli. Yok beş yüz amına. seksene aldım ben.
Şöyle arkadaşlar devam edelim. Bu abi sabah gelmiş, hepsini kendine toplamış pazardan.
Dün akşam gösterdim sana oğlum. Göstermedim canlı bir videoda.
Ya vermiyor ki kuşu amına koyayım.
Rafet abi kolay gelsin.
Neyleri? Var, ne lazım?
Baskalar nasıl abi fiyatlar?
Normal baba.
Bu hafta kırıklar da getirmişim böyle bol bol. Şunları.
Bir sürü aksesuar var abi.
Bu kırıklar ne kadar Rafet abi?
Amerikan stoplar falan geçen atmış internet.
Takımı yüz elli. Bunların hepsi kendi çalışıyor değil mi? Emeklerine sağlık abi. Şöyle arkadaşlar yüz elli lira takımları. Hepsi kafalara bakın maşallah. Şöyle. Rafet abi kolay gelsin. Bereketli olsun inşallah abi. Şöyle arkadaşlar Oktay abinin tezgahına devam edeceğiz. Oktay abi kolay gelsin.
Açık mavi başı. Ancak onu bulursun. Açık mavi baş mavi.
Oktay abi bunlar ne kadar böyle?
yüz elli lira takımı böyle şuraya kadar yüz elli.
Bu yavrular da mı yüz elli?
Yavrular değil, hepsi şey onlar, kart onlar.
Bunlar bunlar.
yüz elli evet.
Yavru kızmalar da maşallah. İstanbul bangoları yüz elli lira diyor Oktay abi. Böyle kelebekler de var arkadaşlar.
Dönüyor diyorum sana. Hem uçtu hem dönüştü. Merak etme.
Ama ben olsam uçurmam.
Yani hakikaten yani ben de
Var mı çay içen abiler? Çay ya.
Yakalanmasın abi.
Çay var, soğuk su var abiler.
on tane erkek bulursun mavi baş, bunu bulamazsın.
Yavrum almak için uçum ya.
Tabii onun için.
Getir ben satayım yavrularını.
Yoksa uçur.
Kuyruk olur burada.
İstersen hemen götür uçur.
Al şu sarı kanatlara sabahtan beri bin kişi.
Arkadaşlar böyle devam edelim. Oktay abinin hepsi salma tek tek böyle dolapçılar var. Çeşit çeşit kuş. Hepsi Oktay abi.
O göze ne yapsak ya? Boşaldı ya, aldı ya kuşları.
Abiyle buradayız ya.
Güzel.
Ya Murat abi oraya geldi. Sen geçecek misin kahveye?
At abi başka at, dolapçı at, ben senin yerinde olsam.
Ya gel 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 de bir iki parti yapalım.
Getir bak burayı boşalttım getir.
Burada tezgah boşalmış arkadaşlar. Sabahın ilk saatlerinde böyle geliyorlar. Ay maşallah. Arkadaşlar şunlara bir bakın. Abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Bu kostümleriniz ne kadar abi? Kostümleriniz ne kadar?
Kuşlar takımları bin, bin liradan başlıyor, iki bine kadar var.
Arkadaşlar bin liradan başlıyor. iki bin liraya kadar çıkıyor diyor abi. Ama maşallah. Kuşlarda hepsine emek verilmiş. Şuradaki mavi eski kağıt mavilerden. Bunların karşısına oturacaksın, çay içeceksin abi, seyredeceksin. Gerçekten de maşallah.
İşte bunları dün yakaladık. Sokağa düştü. Bunu çocukların elinden aldık.
Bu mirolar ne kadar abi? Bunlar da senin herhalde. Bunların biliyorsunuz fiyatını.
Yüzden başlıyor, öyle gidiyor.
Bunlar da yüzden başlıyor, yukarı doğru çıkıyor.
Buradan abi sen inanıyor musun? Hasan, sen bana bir şey söylesen ben inanır mıyım sana? Ben söylesem inanır mısın?
Ya öyle bir şey. Diyorum ki abi kuş var mı? Yok diyor bak.
Ey maşallah arkadaşlar.
Diyorum tamam diyor. Bana haftaya bakıyorum yirmi tane kuş getirdim.
Buradan abi nasılsın?
Sağ olun, sen nasılsın? Çek, Sana yemin ediyorum.
İyi, çok şükürler olsun.
Yüzüne ne dedim biliyor musun? Geliyorsa Ali,
Ne kadar abi bonjiller? Japonlar bonjiller ne kadar?
Aa, çayını içiyor. Bahçeye gidiyor yemeğini. Buyur.
Japonlar beş yüz, bonjiller iki yüz elli arkadaşlar.
Burada çayını içiyor. Kuşunu sandıkta satıyor. Bahçeye gidiyor yemeğini yiyor.
Maşallah şu hayvanlarda gözlere bakın arkadaşlar.
Bakar mısın ama bana? Bizim için para sorun değil.
Abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Alo, bizim için para önemli değil. Şurada şu grubun içinde.
Maşallah arkadaşlar. Bugün pazar harbiden de dolu dolu. Yavaş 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 yavaş. Çorum'dan geleceğiz abi o tarafa doğru şimdi. Ey maşallah. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Bu yavrularımız ne kadar yaşar abi? Paça... Siverekler maşallah, paçalara bak abi.
Ya sen ne diyorsun?
Mehmet,
Gelmedin sen niye gelmedin ya?
Mehmet abi sopayı almış gene dolaşıyor. Çorum çıplağı mı diyorlar abi?
Evet. Çorum'dan geldi. Beşi de oynuyor diyorlar ama.
Ne kadarmış abi bunlar?
Vallahi biz öyle uyguna vereceğiz onları.
İki ay falan arabaya geçip bana mesaj attı.
Takımını mı? Tak, takımı mı?
Yok, beşini beşini.
Beşini iki yüz lira. Beşini iki yüz lira diyor arkadaşlar.
İzliyorsun onları, katlıyorsun canlı yayında. Hiçbir söylemiyorsun. Doktor
Yaşar abi kolay gelsin, bereketli olsun inşallah. Arkadaşlar şöyle devam edelim.
Oy maşallah. Yavrular da var dayı bol bol. Bereketli olsun inşallah. Ne kadardan başlıyor? Onları da gördüm.
Ortalama tane yüz liradan falan.
Tane yüz liradan başlıyor. Yukarı doğru çıkıyor. Burada buradakilerin de hepsi yavru. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Maşallah bereketli bir sezon dayı. A- aynen öyle bakarsan oluyor ya. Emek istiyor hepsi. Aynen öyle. Emek verirsen oluyor ya. Emeklerine sağlık diyelim. Allah kolaylık versin. Bereketli olsun.
Ne fiyat onlar? Tek mi? Tek. Tek yetmiş beş.
Böyle arkadaşlar. Bu kelebek gördüğünüz mavi baş erkek. yetmiş beş lira diyor. Bir de İstanbullu var. İstanbullu ne kadar abi? yüz elli. İstanbullu yüz elli arkadaşlar.
Baba bize üç
Selamünaleyküm Faruk abi. Nasılsın abi, iyisin?
Abi Bangolar ne kadar?
İyi abi.
Dişi benim değil, erkek benim ama takım olarak verelim, verelim.
Ne fiyat? Kanadında zaten dönüşü var galiba.
Şunun kanadında var ama o da vurur yani. Bir sıkıntı değil yani.
Ya yavru alacağım.
Maşallah.
Yumurtlamış yani.
Abi.
bin lira diyoruz.
Kaç?
Onlara bin lira diyoruz.
Japonlara bin lira diyor şu.
Şuradaki bangolar da senin değil mi abi?
Versene onlar da benim.
Kara kara tarih o ikisi ne olur?
Şu an ben araç yok.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Üç tane bango var zaten. Kara kara, kara kuyruğu çıkar.
bin lira diyorlar. iki yüz elliden diyor.
Bonjiri var orada.
Ha, bonjiri var.
Bonjiri bir de şey var. E, parça kestane kuyruklu.
He.
Parça kestane kuyruklu öteki kardeşler.
Aynen.
Bonjiri ayrı.
Bonjiri mi ayrı?
Bonjiri ayrı.
Bonjiri zaten erkek belli.
iki yüz elliden başlıyor. Yukarı doğru çıkıyor. Bu Japonlara bin lira diyor. Faruk abimiz. Bereketli olsun diyelim.
Müşterisi çok. Arkadaşlar şöyle adım atacak yer yok, göstereyim. Adım atacak yer yok. Devam ediyoruz. Tek tek fiyat sormaya çalışacağım ama hani bugün fiyat sormak nerede neredeyse imkansız olacak arkadaşlar. Hani elimizden geldiği kadar sormaya çalışacağız. Yani sabahın erken erken saatlerinde geldik yine ama erken de geç de gelsek bugün pazar olduğu için aşırı derecede bir yoğunluk var. Şöyle güzel postalar gelmiş abi. Devam edeceğim arkadaşlar. Limonlar ne kadar dayı?
Ben sana besleyesin geldik. Ver vereyim. Ver otuz lira ver de al.
Kaçırdım da onun için aldım.
Bunu mu kaçırdın?
Yok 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 başka kaçırdım. Bunun için yalan söylemeye gerek yok.
Zımba gibi kuş ya.
Ya zımba sorun değil, kuş muyum olan değil.
Limonlar ne kadar abi?
İki onluk dedik dayı. Bir şey demedik. Kaçırdım orayı.
Ben sana dört onluk demedim ki üç onluk dedim. Sen iki onluk.
Arkadaşlar ben şöyle göstereyim. Tezgahlar hepsi dolu. Sadece boş bulduğumuz tezgahlardan çekmeye çalışacağız. Evet, mirolar gelmiş bol bol. Maşallah. Dayıyla anlamış, anlaşamadı.
Dayım yok, iki onluğa düştü.
İki onla.
Gel bir beşlik daha ver gel.
Gelecek gelecek dayı.
Gel gel. Gel gel. Gel bunu sana vereyim de.
Sen dayının gözü kalacak yoksa onda.
Gözü kalmaz bu abim. Paranın gözü kaldı.
Paranın gözü çıksın diyorsun.
Eh.
Ha, hayırlı olsun.
Kelebe aldık. Geçen hafta aldık seksen elli liraya, bu sefer verdik otuz yirmi liraya. Eşyatın on üç tane.
Arkadaşlar yirmi. Bu limonu postalar ne kadar abi? Bereketli olsun, hayırlı olsun inşallah. ellişer lira. Şu arada e, tip takım mı?
Tipler yok, tipler.
Tiplerimiz ne kadardan gidiyor abi bu hafta?
elli, altmış, yetmiş kuşunu.
elliden elliden başlıyor. Bereketli olsun abi, kolay gelsin diyeyim. Burada da mirolar var. Abi müşteriler gitti, hemen fiyat sormaya çalışıyoruz arkadaşlar. Maşallah abi, emeklerine sağlık.
Eyvallah, sağ olasın.
Ne kadar abi mirolarımız?
Valla vatandaş tanesine dört yüz beş yüz istiyor. İsteyenin bir yüzü vermeyen yapacak bir şey yok. Ama emin ol tanesini beş yüz lira altı yüz lira verip aldığı kuşlar var içinde.
Vardır mutlaka.
Var. Verdi aldı.
Bunlar ne kadar takım olarak veriyoruz?
Hangisi?
Miroları.
İşte takım mirolara istiyor dört yüz beş yüz.
dört yüz beş yüz Tane olarak dört yüz beş yüz.
Tane. Buna iki yüz elli istiyor.
Ona. Şöyle arkadaşlar.
Ay maşallah.
Kuşun on dokuz seferi var. on dokuz seferi var. Her seferinde yedi sekiz takla ama yetmiyor.
Bir de genç galiba.
Daha bebek ya.
Değil mi?
Daha bebek ya.
Maşallah abi, emeklerine sağlık.
Ama yarışa yetmedi. Sayı az geldi.
Niye? Sayı az geldi.
Şu anda on altıncı sırada. Bir ters takla on altı yaptı.
Abi.
altıncıdan.
İşte. O da o da kısmet işi abi tamamen yani.
Ve şu anda yatık. Çünkü işi bitti.
Gözden çıktı artık.
Tabii.
Ter- tersi yapmayacaktı. Kendi kendine <laughs> kendi kendine yaptı abi o zaman. Bunlar da hep senin Mardinler mi abi?
Hepsi öyledir. Hepsi federasyonludur. Hepsinde marka vardır. Hepsi yarışta. Mesela şu. Lastik. Ama yetişmedi yarışa.
Evet arkadaşlar, abimin dediği gibi hepsini yarışa kaldırıyorum diyor. Emek çok, hepsi federasyon markalı arkadaşlar. Hepsi de zımba, hepsi de zımba gibi zaten abi, belli.
on altı tane. Hepsi.
Maşallah.
Hepsinin videosu var bende. Hepsi.
Allah nazarlardan saklasın. Bir tane takla bile işi bozuyor değil mi abi?
He?
Bir tane takla bile o şeyde, kupada işi bozuyor.
Ya geldi, taklayı vurdu, yana geçti. on altıncı sıraya düşürdü. Devam etti ama işi bitti.
Ne işte bir tane bir yanlış hareket işi bitiriyor.
İşi bitti. Tabii taklayı vurup yana attı kendini. İnmedi. Önemli değil ama yana attı kendini.
Yukarı
Ondan sonraki geldiği seferlerde de yamuk gitmeye başladı. Çünkü korktu. Ya da bir yerine bir şey yaptı. on altıncı sıraya düşürdü adamı.
yak. Kısmet abi ya. Hayırlısı olsun. Bereketli olsun inşallah. Allah razı olsun.
Yetiştirme ve koruma.
Şöyle.
Bak yetişme ve koruma, satış da yapabiliyorsun.
Abim kolay gelsin. Bereketli olsun.
Sağ olasın.
Nedir abi fiyatlarımız burada?
Biz bilmiyoruz. Sahibi nerede olduğunu
Ha, yok mu, sahibi de mi yok?
Abi hepsinden
Var mı çay içen, soğuk su içen?
Kadir Baba bunlar senin mi yoksa?
Veterinerden de
Takımı iki yüz liraymış arkadaşlar. Sahibi yok da arkadaşlar öyle söylüyor.
Veteriner vermiyor. Bana vermediler abi. Ben daha kaç ay oldu yapmadım.
Takımı iki yüz lira diyor.
Ha o ayrı mesele.
Ben şuradan
Verdim.
maviye bakın arkadaşlar.
Bu olaylar oldu ya benim binadaki, benim binadaki adam sürekli elli iki yaşında karısından ayrılmış. yetmiş bir yaşında ayrı yaşıyor.
Ey maşallah.
Baba zamına kodumun oğlu kırmış kafayı. Yalnız yaşaya yaşaya bir insan.
Arkadaşlar Kadir Baba'nın da müşterisi var. Bayağı hararetli konuşuyorlar. Ben şöyle göstereyim.
İyi al.
Daha sabah sekiz buçuk dokuz. Pazarı görüyorsunuz. Hareket edecek yer yok. Yani elimizden geldiğinde fiyatları sormaya çalışacağız ama ne kadar olacak ne kadar olmayacak bilemiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Bu hafta böyle olacak. Pazar olduğundan dolayı yani kuşları çekeceğim. Gene hepsini çekeceğim. iki üç bölüm çıkacak mutlaka ama yani ne kadar fiyat sorabiliriz bunu bilemiyorum arkadaşlar. Onun için hakkınızı helal edin.
Bu haftalık böyle olacak. Hafta içleri biraz rahat oluyordu, sıkıntı olmuyordu ama inşallah elimizden geldiğince fiyatlarını sormaya çalışacağız. Abone olmayan arkadaşlar kanalımıza abone olursa, bizleri desteklerlerse seviniriz arkadaşlar. Birinci bölümün sonuna gelelim. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.